Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bedwars'tayız. Arkadaşlar köprü fight taşıyalım. Aha geldi mesela bir kişi. Adam. Şu adam bir adam bunu şu anda full makro diyor var ya. Bed gitti eyvah. Bed gitti, ben de öldüm. Neyse ki bir bed kırdık arkadaşlar. Sırada benim bedi kırmış. Bir bed kırdık. Bir kişi de yok, iki kişi de aldık. Onlar da aynı kişiler. Navid Navid Rotsama Tsama Kam Kamune Kanuf Daf Knife Six Ten Fedro Anamro Sana Tane Sana Tane Te Mr. Best Anamro Tanaro Stana. Yatağını kaplamayan şu velet var. Bu galiba.
Adam A F K taklidi yapıyormuş. Bedin gitti. Benim bede gidiyorlar. Benim bede gitti. Bedin gidecek biliyordum. Just aldı. Gene bir yatak kırdık, bir kişi aldık. Hmm, bir yatak kırdık, bir kişi aldık. Cübe Craft'ta oynuyorum bu arada. Ay, pikseli giremedim. Direkt burada bekleyeceğim. Tamam şimdi. Direkt şuradan otuz iki tane çektim şuradan. Buradan bir tane, bir tane de bu çektim. Şimdi liram oldu. Yapacağım. Köprü fight'ımızın köprü fight'ımızın iyi olması lazım. Bak. Bak. Bot bu. Ya bak. Ya botlarla uğraşmak istemiyorum. Just. Oh, aldım. Bed. Bed, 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 bed. Benim bed'e gidecekler. Bedimi koruma. Bed gitti.
Ay ay eleman yarım kalp. Ha, ben burada ölmem gerekecek. Mecburi. Adam benim de yatağa kırmış. Şanslıyım lan. Çok şanslıyım. Hayır be. Yine bir kişi aldık. Şarjı da on olmuş lan şarjı. Şarjda oynuyorum arkadaşlar. O yüzden biraz kötü oynuyorum. Tamam şimdi. on altıyı aldın ya. Şimdi gireceksin. Şöyle. Şöylece. Ortaya yol yaptın ya. Bir şey yap. Hemen şöyle olmuş mesela. Bununla bu. Bununla bu. Arkadaşlar teklide bedi kapatmanıza gerek yok. Ama maçı garantilemek istiyorsanız kapatın dedi. Bak mesela şuna. O demir kılıcım var demek ki ya. Ne demiri bilmem ne var. Hop. Kaçacağım. Hop. Hop hop. Arkadan bana da alacaklar.
Aa, bismillah, öldüm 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 öldüm, biliyordum. Ben mor ve sarı bedim lan. Bana gelecek bu der bana. İkisinden biri bana gelecek, hissettim. Hissettim, ikisinden biri bana gelecek. Aha. Evet. Arkadaşlar, en güzel maçımız bu olabilir. Bir var ya bu mavi. Elmas kılıçlı şu mavi. Şu elmas kılıçlı maviyi almak imkanı. Aa, tamam benim bet gitti. Bet, bete gel. Bete geliyor bet. Ya şey almam lazımdı. Oo tamam, sen aldın beni. Alabilirsin. Ya keşke gönderseydim. Tamam, aldım beni. Aldım beni. Al, al beni. Al. Tamam, bet gitti. Adama kill vermeyeceğim. Direkt şu tarafa doğru koşacağım. Koşayım ya. Koşayım ya. Aa, adam mantıklı bir şey yaptı lan. Adam çok mantıklı yaptı. Şunu birazcık açalım. Adam çok mantıklı şeyler yaptı orada. Koşayım ya. Hadi lan. Heh. Koşayım ya. Ben koşayım ya. Tamam, on tane oldu mu? Tamam, on tane oldu. Gideceğim mesela. Bam. Bam bam. Ya adama bak ya. Bilgisayardan oynayan var mıdır acaba? Aa, bana çok adam baş şey yapacağım. Şimal ya.
Uh. Yatağı kaplayacağım. Ne olur ne olmaz. Yemeği kaplanma ama. Yok kaplansın. Adam bana gelecek yok. Koşima baştakileri iyi oynuyor bu arada. Bak mesela şuna bak. Makro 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 makro. Hayır bak ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ya nasıl öldüm lan ben o adama? O adama nasıl öldüm ben? Adam hatırladı yatağını kapladığını, yatağını kaplayacak şimdi ya. Tam hatırladı yatağını. O kale yapıyor öbürkü. Öbür adam kale yapıyor, biz açtık. Hmm. Şey çekmiş. Bu adamın bedi gitmiş ki. Mekoşimer'de. Sadece tıklamakta. Ya alıyordum lan. Alıyordum lan. Alıyordum lan. Canı az kalmıştı. Bana geliyor olabilir. Bana geliyor olabilir. Ben mal mıyım ya? Çaldım ya. Aha! Teme koşum ya. Arkadaşlar bir de çift gireceğim. Aa, ayağım aa. Aa, ayağım ayağım. Geliyor adam bana geliyor. Adam bana geliyor. Ah be, tamam benim bed gitti. Bana gidiyor. Be, bed nasıl? Tamam. Koşumalia. Nerede koşumalia? Red. Murtami koşumalia. Ben öldüm arkadaşlar. Kırmızı helal edin. Mikoşimalia. Ben öldüm arkadaşlar. Kırmızı helal edin. Şöyle pusacağım. Hatta ben oradan direkt deri set de çekeyim. Deri set de çektim. Zırhsız olmayayım diye. Şimdi şimal ya. Skinim neymiş bakalım skinime. Çakma Yusuf değilmiş skinim.
Bekleyelim. Demek Şimalya. Şimalya. Kuşimal arkadaşlar beklemeyelim. Benim adam oyundan çıkmış olabilir mi? Adı pusuyordu adam. Ha, bak oradaymış adam. Biz göremiyormuşuz. Adam kale. Adam beyde gelmemek. Boku yapmış. Kuşmalya. Şimalya. Betine gelmesin. Yapmış. Sorunu Sorunun bet nasıl duruyor? Hü bere beleş yatak. Arkadaşlar ben nerede mi koşimalya? Dama dama nerede? Arkadaşlar ben direkt aşağıya atlayacağım. Esselat, esselat. Ezan okunuyor. Bu arada gerçekten okunuyor. Ve atladım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.